I got deported by six.
Berkay. Hatırladın mı beni?
Sen kimsin lan?
30 sene önce tabağında bıraktığın köfte parçasıyım. Annen arkandan ağlar demişti, hatırlıyor musun?
Oha.
Niye yemedin lan beni? Neyimi beğenmedin Berkay? Şimdi ben mi yesem seni Berkay?
I stood outside with my peener out, like usual. That's when I hear the bells approaching of the peener snipper guy.
Bu Emre. Tatile arkadaşını çağırdı, gelmedi. E Emre de ne yapıyor? Karamio'dan ilham alıyor. 5000 metreden akıyor.